2025 TYT sorusu. Bir matematik kitabının aşağıda bir kısmı gösterilen sayfasındaki birinci işlemin sonucu ikinci işlemin sonucundan 12 fazladır. Adam demiş ki A yerine 2 yaz. Bak B'yi bilmiyoruz. A yerine hemen 2 yazalım arkadaşlar. Bütün işlemlerde A'ya 2 yazdım. Birinci işlemin sonucu 2 tane kök B, kök B daha 3 tane kök B yapar. Çok basit bir soru. 2 kök B'den kök B çıkar. İkinci işlemde sadece kök B yapar. Ne demiş? Birinci ikinciden 12 fazladır. Yani sen birinci işleme kök B'ye 12 eklersen neyi bulursun? İkinci işlemin sonucunu bulursun. At bu kök B'yi bu tarafa. 12 eşittir 2 tane kök B'dir. Her tarafı da 2'ye böldük. 6 eşittir kök B bulunur. Kimin karekökü 6? 36'nın. Demek ki B sayısı 36'ya eşitmiş. Böylelikle B'yi tespit ettim bile. Üçüncü işlemin sonucu dördüncü işlemin sonucunun kaç katıdır? Üçüncü işleme bakalım. 2 kök B ile kök B'yi çarpmışsın. Kökler sadeleşirdi bu işlemde. Ne oldu? 2 tane B'dir cevap. B 36 ise üçüncü işlemin cevabı 72'ye eşittir. Dördüncü işlemde kök B'ler birbirlerini götürür. Bölme işlemi sonuçta bu. Bu da eşittir 2'ye. 72 bölü 2'den de cevabım 36'dır. Çok basit bir soru. Siz yapabildiniz mi? Yorumlarda buluşalım.